Adana'nın Aladağ ilçesindeki özel bir öğrenci yurdunda çıkan yangında hayatını kaybeden 6 yaşındaki Sare Betül Genç ve eğitmen Fatma Canatan ile 10 öğrenci son yolculuklarına uğurlandı. Yangında hayatını kaybeden yurt yetkilisinin 6 yaşındaki kızı Sare Betül Genç son yolculuğuna aynı olayda hayatını kaybeden 20 yaşındaki eğitmen Fatma Canatan'la birlikte uğurlandı. Babası Cumali Genç'i annesiyle birlikte ziyaret etmek için gittiği yurtta çıkan yangında yaşamını yitiren küçük Sare ile Canatan için Mersin'in Tarsus ilçesindeki şehir mezarlığına cenaze töreni düzenlendi. Yangında yaralanan ve tedavisinin ardından taburcu edilen anne Ayşe Genç, tören boyunca güçlükle ayakta durabildi. Daha sonra Genç'in cenazesi Tarsus şehir mezarlığında bulunan dedesi Ahmet Cihaz'ın mezarının başucuna gömüldü. Eğitmen Canatan'ın cenazesi de Çamlıyayla ilçesinde toprağa verildi. Öğrencilerden Sema Nur Aydoğdu, İlknur Maden ve Cennet Karataş'ın cenazeleri coğrafi koşullar nedeniyle zorlu yolculuğun ardından kent merkezine yaklaşık 120 kilometre mesafedeki Kışlak Mahallesi'ne getirildi. Cenazeler çocukların evlerinin önüne götürülerek helallik alındı. Bu arada çocukların ailesi ve yakınları gözyaşlarını tutamadı. Cenazeler Kozan Müftüsü Bilal Başoğlu tarafından kıldırılan cenaze namazının ardından omuzlarda mezarlığa taşındı. Sema Nur Aydoğdu'nun cenazesi yaklaşık 3 sene önce 14 yaşındayken ölen ablası Esra Aydoğdu'nun yanına defnedildi. Sema Nur'un annesi Durdu Aydoğdu kızının mezarına kapandı. Yangında yaşamını yitiren öğrencilerden Gamze Bağ'ın cenazesi ise Aladağ'ın kırsal kesimdeki mahallelerinden Karahan'da toprağa verildi.
Nerede?
Yangında hayatını kaybeden öğrencilerden Nurgül Pertlek, Sümeyye Yetim, Bahtı Nurbaş, Sevim Köylü, Zeliha Avcı ve Tuğba Aydoğdu'nun cenazeleri Köprücük Mahallesi mezarlığı yakınındaki bir alanda oluşturulan yere getirildi. Kılınan namazların ardından tabutlar çok sayıda kişi tarafından omuzlara alınarak alanın aşağısında bulunan vadideki mezarlığa götürüldü. Cenaze törenine Avrupa Birliği Bakanı Ömer Çelik katıldı. Daha sonra cenazelerden 5'i yan yana toprağa verildi. Çocuklardan birinin cenazesi ise ilerideki bir mezara defnedildi.